Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ipli topaç ve ipsiz topaç nasıl oynanır onu yapacağız. İlk önce ipsiz topaçtan başlayalım. Bu normal zaten bakkallarda satılıyor. Ben de kantinden aldım kendime. Şöyle göstereyim. Attı. Ama bunlar çabuk bozuluyor. Şöyle atayım. Bunu biraz kenara çekeyim. Hızlı dönüyor ama. Ben bir kere böyle bir şey yapmıştım. Onu bir daha yapacağım. Böyle. Gel. Gelmedi. Bu topacımız böyleydi. Ve geldik ipli topaca. İpli topaç da arkadaşlar ucundan tutacaksınız. Bunu buraya bırakayım. İlk şey ben sökülmesin diye burasına bir düğüm attım. Ve arkadaşlar döndürürken parmağımızı buraya takacağız. Hızlı çekip ve topacın dönmesini sağlayacağız. Başlayalım. Parmağımıza takalım. Buradan düğüm attığımız yerden şuraya sıkıştırıp döndürüyoruz. Döndürelim. Şöyle. Neden böyle oluyor ya? Döndürelim. Şimdi ilk başta olamayabilir çünkü bura şey değil, ben burada yapıyorum. İlk başta dönmeyebilir dedim. Zaten olmadı. İkincide de yapacağım. İkinci kere yapalım. Yanlış yaptım. Şunu şuraya geçireyim. Tutturayım. Döndüreyim. Dur. Pardon. Oldu. Ben böyle yapıyorum. <laughs> Vallahi yukarıda bir şey uçtu. Bana uykum geldi. Bir de geç saatte 9.30 falan. Nasıl bir şey lan? Topacın ucunu göremiyorum. Arkadaşlar bu nasıl bir şey anlamadım. İp dolandı.
Doladı lan. Bir daha yapalım. Eğer bir de olmazsa ipi çözüp yeniden, pardon. Bir de olmazsa ipi çözüp yeniden yapacağım maalesef. Yani o kadar para verdim. 7,5 TL. Eskiden anneme söyledim. İlk aldığımda annem dedi ben bunu çok iyi oynuyorum. Anneme verdim. Annem topacı kıracaktı. Unutmuş sanırım. Şöyle parmağıma takayım. Bismillah. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.